Efendim merhabalar. Kendimde fark ettiğim ve çok önemli olduğunu düşündüğüm bir şeyi şimdi sizle de paylaşmak istedim. O da şu, e, malum hepimizin şey çabası var yani. Kendimizi daha iyi hissetmek istiyoruz ve bu iyi hissetme halini daha uzun bir sürece yaymak istiyoruz. Yani böyle bir, böyle içimize bir, e, yani o ruh yapımızı değil mi arındırmak istiyoruz. O içimizdeki o, o, o şeyi, o, o dünyayı daha güçlendirmek istiyoruz. Daha güçlendirmek istiyoruz. Yani e, hayatın bize sunduğu şeylere daha iyi tepkiler vermek istiyoruz. Daha iyi zihinsel ve ruhsal tepkiler vermek istiyoruz. Yani o, e, onlara dışarıdan bakmak, onların kontrolünü almak istiyoruz. Yani onların hani kölesi olmak istemiyoruz. E tabi bunun yolu da neyden geçiyor? E, zihnimizi ve işte haliyle duygularımızı, e, ruh yapımızı, işte ruhsal tepkilerimizi belli olaylara karşı daha iyi yönetebilmekten geçiyor. İşte o noktada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Kendimde fark ettiğim çok önemli bir şey. Şimdi bu biraz önce saydığım şeyleri sağlamak için tabii elimizde bir sürü geleneksel veya modern teknik var. İşte efendim, e, yani insanlığın herhalde en eski e, bu yöndeki tekniğinden, yani meditasyondan tutun da işte yogaya kadar, işte nefes tekniklerinden tutun da ne bileyim Alexander tekniği, artık neyse, pilates falan, yani neyse, zihinsel, ruhsal, bedensel, artık o böyle o biraz önce saydığım şeyleri sağlamak için, o e, zihnimizin, bedenimizin, duygularımızın işte efendisi olmamızı sağlamak için bir sürü bir sürü teknik var. Bu konuda bu konuda şunu e, söylemek istiyorum. Çoğunluğun bunlara karşı bir bir şey var, bir tepkisi var. Yani çoğunluk bunlara inanmıyor. Mesela nefes tekniği görüyor bir yerde, ya diyor bu işler nefesle mi olacak diyor mesela. Meditasyon görüyor bir yerde, şeyle, meditasyonla mı hallolacak diyor. Benim duygularım çok daha şey. O duyguların o içinde birikmiş, yıllar içinde birikmiş ve hiç arındırılmamış o şeyler o kadar böyle güçlü bir hale gelmiş ki, onları o kadar güçlü, o kadar böyle akut, o kadar şey hissediyor ki, kötü bir şekilde hissediyor ki. Ve o kadar aslında o duyguların, o şeylerin aslında kölesi olmuş ki, kendini onlarla özdeşle-, özdeşleştirmiş ki e, hiçbir şeye güveni yok. Ya bunlar diyor şununla mı geçecek, bununla mı geçecek, hani bunlar bana bunlarla gelmeyin diyor. Benim daha büyük şey, değil mi? Daha arabesk bir tutum o. Arabesk bir şey o. Arabesk şarkılarında vardır bu hani. E, hani doktor hani benim benim derdime sende ilaç yok değil mi tavrı bu. E, çoğunun böyle bir şeyi var. Böyle bir arabesk tavrı var ve güvensizliği var bu tekniklere. Oysa ki bakın bu tarz şeyler işte yogadır, nefes tekniğidir, efendim meditasyonu, şunlar bunlar. Bunların tabii hani bilimsel araştırmalarla sayısız defa ortaya koyulan somut etkileri, somut getirileri, somut değil mi? Güzel sonuçları var. Ondan ayrı bir şekilde ama hani bunlardan bağımsız bir şekilde bir de şu tarafı var. Kendimde fark ettiğim bir şey bu. Diyelim ki Kendinizi kötü hissettiniz, hissediyorsunuz. Bir şey var, bir, bir sorun var yani içeride. Bir sorun var, bir şey var o an. Ee, sonra en basitinden bir, bir şey yaptınız, bir nefes çalışması yaptınız. Diyelim ki otuz defa nefes alıp verdiniz. Ve sonrasında da otuzuncu işte şeyden sonra o, e, nefes vermeden sonra nefesinizi de tutmaya çalıştınız. Bu kadar basit bir şey. Yani çalışma bile değil bu. İşte nefes alıp veriyorsunuz böyle derin bir şekilde. Bundan sonra bunu yaptıktan sonra, e, yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz ihtimal yani o şeyiniz, o biraz önceki kötü his etkisini yitirecek veya tamamen kaybolacak. Yani bu kaçınılmaz olarak bir şey. Neden? Vücut kimyanızı değiştiriyorsunuz. Yani, e, değil mi? E, bu yüzden de, bu yüzden de şey o hisse verdiğiniz tepkiler, e, değişiyor. Bende ne oluyor mesela? Kendimi kötü hissetti-, hissettikten sonra bir nefes egzersizi yapınca dediğim gibi ya etkisini yitiriyor, çoğunlukla da tamamen gidiyor. Unutuyorum. Unutuyorum ya ben biraz önce neye kızmıştım diyorum. Mesela unutuyorum nefes çalışması yaptıktan sonra. İşte ha, bu noktada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bu tarz, bu tarz çalışmaların böyle bir getirisi var. İnsana şeyi gösteriyor. İçimizde büyüttüğümüz o duyguların, şunların, bunların, o kötü hislerin ve çok büyüttüğümüz kafamızda aslında o hislerin aslında ya otuz nefeslik canları olduğunu gösteriyor. Hayatta elbette, elbette çok büyük acılar var. Etkisinin ömür boyu, ölene kadar, son nefesimize kadar geçmeyeceği acılar var. Bunlar ayrı. Bunlar ayrı. Ama bu bir iki çok büyük acının dışında aslında kendimize dert ettiğimiz şeylerin, değil mi? Aslında yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzluk, e, kısmının bir sıkımlık canı var. Bir nefes çalışmalık işte canı var. Bir, bir yoga şeylik, bir, bir, bir şeylik, bir yoga çalışmasının artık çalışma değil de neyse o, hani o kadarlık canı var. Bir yarım saatlik yürümenin belki canı var. Bir, e, artık ne olursa olsun kendiniz teknik yaratın. Ben ne zaman kendimi şey iyi hissetmezsem şu şarkıyı açıyorum ve o şarkı süresince zıplıyorum deyin. Çok basit. Bunu yaratın. İlla yoga şu bu falan yapmanıza gerek yok. İşte bir o kadarlık o bir şarkıyı açıp zıplamalık kadar canı var aslında o hislerimizin şeyleri. İşte bu tarz teknikler. İşte yogadır, şudur, budur falan. E, meditasyondur. Yani çok önemli. En hayati bence şey bu. En hayati çalışma. E, meditasyondur, nefes çalışmadır, yogadır. Artık elimizde ne varsa sayısız şey var. Hani işte bunlar, e, bence o somut getirilerinin yanında bir de şunu sağlıyorlar. Bize bunu gösteriyorlar işte. Ya kafanda büyüttüğün şey aslında hiçbir şey de değil. Birkaç kere nefes alsan geçecek, bir şey oturuşunu değiştirsen belki değişecek. Bize bunu gösteriyorlar. Bunu gösterdikleri için de hayata karşı, hayata karşı ve aslında, e, inanılmaz bir güven sunuyorlar bize. Hayata karşı inanılmaz bir güven su-, sunuyorlar. Daha az, daha az belli şeyleri içimizde daha az büyütmemizi sağlıyorlar.
Belli şeyleri daha az dert etmemizi sağlıyorlar. Onları gözümüzde hani, e, küçültmeyi, küçültmemizi sağlıyorlar. Onları daha böyle daha büyümeden, daha büyümeden bastırma gücünü bize veriyorlar. Bu tarz şeyler. O yüzden şeyle, e, çok ilgilenmeyin. O bu şu efendim yararı olur mu? Yok efendim yogaymış, şuymuş artık neyse onunla çok ilgilenmeyin. Mutlaka bir şey yapın. Bir şey yapın. Bir, bir günlük bir pratiğiniz olsun. Dediğim gibi bu pratik sizin uydurduğunuz işte ben şimdi otuz saniye boyunca amuda kalkacağım gibi bir şey de olabilir. Bir şey de olabilir. Ama mutlaka bir şey yapın. O, o bir şey, o yapıya oluşunuz daha mutlu, e, olmak için, kendimizi daha iyi, daha güçlü hissetmek için, daha böyle zihnimizden arınmak ve zihnimize dışarıdan bakabilmek için o yapacağımız o, o bir hamle bile, o istek bile bize zaten şey yapıyor. Bize zaten çok büyük şekilde yardım ediyor ve en önemlisi de dediğim gibi onların gözümüzdeki önemini kırıyor. O şeyi, o, e, hani otuz saniye önce gözümde bir dağ gibi beliren o güçlü ve sanki aşılmaz gibi görülen o kötü hissin aslında, e, kötü hislerin aslında çoğunlukla dediğim gibi işte bir otuz nefeslik canları olduğunu gösteriyor ki ya bundan daha iyi bir şey olamaz herhalde. Bunun çok önemli olduğunu düşündüm. Bunun çok önemli olduğunu düşündüm. O yüzden de sizle paylaşmak istedim. Çok sevgiler.